şekil vermek, boncuklarla, iplerle süslemek değil. Gördüğünüz gibi yani dikdörtgen, yuvarlak, elips, işte görüyorsunuz gemi yapımında bulunmaktaydım. Yarım kaldı. Yelken direğini yapacağım şöyle. Defne yapraklarını görüyorsunuz. Bunlar bizim buralarda boldur. Boncuklarım hala revaçta. Tahta boncuklarım. Böyle uğraşıyoruz. Gördüğünüz gibi. Teşekkür ederim. Yani bu eski bir küfe gördüğünüz gibi. Yayınımı bitiriyorum.